Soru çalışmamıza hoş geldiniz. Bu çalışmamızda 11. sınıf 2. dönem 1. yazılı örneğini çözeceğiz. A bölümündeki açıklamayı okuyarak soru çözümümüze başlıyoruz. Match the words with their definitions. Kelimeleri açıklamalarıyla eşleştiriniz. İlk olarak verilmiş olan 5 açıklamayı okuyacağız. Daha sonra yan taraftaki kelimelerle eşleştireceğiz. Birinci açıklamaya bakıyoruz. Badly damaged vehicle, kötü bir şekilde hasar almış araç. 2 numarada a very young cat, çok küçük kedi. Not having much light, fazla ışık almayan, loş ışık gelen. Empty, no people around, boş, etrafta insanların olmaması. Beşinci açıklamada hurt or physically harmed, incitmek veya fiziksel olarak zarar görmek. Bu ifadeleri dikkat alarak şimdi yan taraftaki kelimelerle eşleştireceğiz. İlk kelimemiz dim. Dim, loş ışık, az ışık gören anlamına gelmektedir. 3 numaradaki açıklama bu kelimeyle eşleşmektedir. Bu sebeple dim kelimesinin önüne 3 yazacağız. Diğer kelimemiz injured, yaralanmak anlamına gelmekte. Bunu karşılayan açıklamada 5 numarada verilmişti. Boşluğa 5 yazacağız. Wreck, enkaz anlamına gelmektedir. Bir aracın kötü bir şekilde hasar görmesi, enkaz haline gelmesi anlamında değerlendirilebilir. Bu sebeple bu boşluğa da 1 yazacağız. Diğer kelimemiz kitten, yavru kedi demektir. Bunu karşılayan ifade de 2 numarada verilmişti. Boşluğa 2 yazıyoruz. Son kelimemiz deserted, terk edilmiş, tenha. Yine bu ifade de 4 numarada empty, no people around ifadesiyle açıklanmıştı. Bu sebeple bu kelimenin önüne de 4 yazarak A bölümünün çözümünü tamamlıyoruz. B bölümündeki açıklamayı okuyarak çözüme başlayalım. Rewrite the sentences with using used to and didn't used to. Used to veya didn't used to ifadelerini kullanarak cümleleri tekrar yazacağız. Öncelikle used to ve didn't used to'nun kısaca ne işe yaradığından bahsedelim. Used to, eskiden yapmış olduğumuz alışkanlıkları anlatırken kullanıyoruz. Didn't used to ise eskiden yapmayıp şu anda yapmış olduğumuz yeni alışkanlıkları anlatırken kullanacağız. Şimdi cümleyi okuyalım. Okuduğumuz cümlenin yorumuna göre used to veya didn't use to ifadesini kullanacağız. Birinci soruya baktığımızda Jack stopped living in a small house with his big family. Jack büyük ailesiyle küçük bir evde yaşamayı bıraktı. Buradan şunu anlıyoruz. Jack artık büyük ailesiyle küçük bir evde yaşamıyor. Eskiden yaşıyordu. Bu sebeple bu cümleyi anlatırken used to ifadesini kullanacağız. Used to ve didn't use to ifadelerini kullanırken de şuna dikkat etmemiz lazım. Kendilerinden sonra gelen fiil yalın halde kullanılması lazım. Cümleyi used to ile yaptığımızda Jack used to live in a small house with his big family. Jack büyük ailesiyle küçük bir evde yaşardı ifadesini boşluğa yazıyoruz. İkinci soruya baktığımızda Mary started being happy with her body and face. Mary vücudu ve yüzüyle ilgili artık mutlu olmaya başladı. Bu ifadeden şunu anlıyoruz. Demek ki Mary daha önceleri kendisinin vücudu ve yüzünden memnun olmadığını, bu konuda rahatsız olduğunu anlatıyor. Eskiden mutlu değildi ifadesini verebilmemiz için didn't used to kalıbını kullanacağız. Cümleyi de bu yapıyı kullanarak yazdığımızda Mary didn't used to be happy with her body and face. Mary vücudu ve yüzüyle ilgili mutlu değildi. Bu ifadeden artık mutlu olduğunu anlıyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda we stopped eating a lot of junk food. Biz çok fazla abur cubur yemeyi bıraktık. Buradan şunu anlıyoruz. Biz eskiden çok fazla abur cubur yerdik. Buna göre used ifadesini kullanacağız. Used to ile cümlemizi kurduğumuzda da we used to eat a lot of junk food. Biz çok fazla abur cubur yerdik ifadesini elde ediyoruz. Dördüncü sorumuza baktığımızda Julia started taking part in social activities. Julia sosyal aktivitelerde yer almaya başladı. Buradan şu anlam çıkıyor. Demek ki Julia daha önceleri herhangi bir sosyal aktiviteye katılmıyordu. Artık katılıyor. Buna göre didn't use to ifadesini kullanacağız. Julia didn't used to take part in social activities. Julia sosyal aktivitelere katılmazdı. Bu şekilde B bölümünde tamamladık. C bölümünde açıklamamızı okuyarak çözüme başlıyoruz. Match the photos with the bad habits. Kötü alışkanlıklarla fotoğrafları eşleştirin. Verilmiş olan kelimelere bakıyoruz. Biting nails, tırnak yemek. Grinding teeth, diş gıcırdatmak. Pulling one's hair out, meraktan, endişeden saç baş yolmak. Cracking knuckles, eklemleri çıtırdatmak. Snacking too much, çok fazla atıştırmalıklar yemek. Şimdi bu kelimeleri göz önünde bulundurarak birinci resmin altına gelecek olan kelimeyi tahmin edeceğiz. Görsele baktığımızda kişinin hamburger yani atıştırmalıklar yediğini görüyoruz. Bu sefer ilk boşluğa snacking too much yazacağız. İkinci resimde diş gıcırdatma görüyoruz. Bu da grinding teeth'tir. Bunu yazıyoruz. Üçüncü resme baktığımızda eklemleri çıtırdatmak. Bu cracking knuckles olduğu için bu ifadeyi buraya yazıyoruz. Dördüncü resme baktığımızda tırnak yiyen bir kişiyi görüyoruz. Bu da biting nails ifadesidir. Son resme baktığımızda bir kişinin saçını başını yolduğunu görüyoruz. Bu da pulling one's hair out ifadesidir. Kişinin endişeden, kaygıdan saçını başını yolması ifadesi. Bu ifadelerle C bölümünü de tamamladık.
D bölümünde açıklamamızı okuyarak çözüme başlıyoruz. Read the statements and make hypothetical statements. İfadeleri okuyun ve varsayımsal farazi ifadeler oluşturun. Bunu yaparken de use if clause type 3. If clause'un 3. formatını kullanın. If clause'un type 3 formatında dikkat etmemiz gereken ifadeler şu olacak. If'in bulunduğu cümlede genellikle past perfect tense kullanılacak. Diğer tarafta ise would have verb 3 ve bunun yanı sıra modal perfect ifadeleri kullanılıyor. Bu ifadelerden de bir zamanlar yapmamış olduğumuz veya yaptığımız işlerden dolayı keşke farklı bir durum olsaydı veya olmasaydı şeklinde yorumlar çıkartacağız. Birinci ifadeye bakıyoruz. You delayed the payment, so they sold the house to someone else. Sen ödemeyi geciktirdin, erteledin. Bu yüzden de onlar evi başkasına sattı. Biz buradan şöyle bir yorum çıkartacağız. Eğer sen ödemeyi zamanında yapmış olsaydın, onlar evi başkasına satmazlardı. Bu cümleyi de Type 3 formatına göre kurduğumuzda if you hadn't delayed the payment, they wouldn't have sold the house to someone else ifadesini oluşturacağız. İkinci soruya baktığımızda Tom wasn't born in England. Tom İngiltere'de doğmadı. He needed a visa to work there. Bu yüzden orada çalışmak için de bir vizeye ihtiyacı var. Buradan çıkaracağımız varsayımsal ifade de şu olacak. Tom İngiltere'de doğmuş olsaydı orada çalışmak için vize ihtiyacı olmayacaktı. Buna göre bunu Type 3 formatına göre düzenlediğimizde if Tom had been born in England, he wouldn't have needed a visa to work there ifadesini elde edeceğiz. Üçüncü ifadeye baktığımızda you backed me up during the tennis match, so I succeeded it. Sen tenis maçı süresince beni destekledin, bu sayede ben başarılı oldum. Burada çıkaracağımız varsayım da şu olacak. Eğer sen beni maç sırasında desteklemeseydin ben başarılı olamayacaktım. Bunu da if clause'la düzenlediğimizde if you hadn't backed me up during the tennis match, I wouldn't have succeeded it. Son ifademize bakıyoruz. I studied hard this term, so my father bought me the bike I wanted. Bu dönem ben çok sıkı çalıştım. Bu yüzden de babam istediğim bisikleti bana aldı. Buradan çıkaracağımız ifade şu olacak. Eğer ben bu dönem sıkı bir şekilde çalışmasaydım babam istediğim bisikleti bana almayacaktı. Bunu da yine Type 3 formatıyla kurduğumuzda if I hadn't studied hard this term, my father wouldn't have bought the bike I wanted ifadesiyle D bölümünün çözümünü de tamamlıyoruz. E bölümünde soru başlığımızı okuyarak çözüme başlayalım. Read the text and write true or false.
Text okuyun. Boşluğa true ya da false yazınız. Öncelikle teksti değerlendirelim. Successful people are always good at their work. Başarılı insanlar her zaman işlerinde iyidir. Being good requires doing things over and over again to gain expertise in what you are doing. İyi olmak demek, yaptığınız işlerde uzman olmak için şeyleri tekrar tekrar yapmak demektir. That's why success cannot be a matter of luck. İşte başarının bir şans işi olmamasının sebebi de budur. It's not a coincidence. Bu bir tesadüf değildir. If you want to reach your goals, you have to work hard and for sure you have to love what you do. Eğer siz amaçlarınıza ulaşmak istiyorsanız sıkı çalışmak zorundasınız ve gerçekten yaptığınız şeyleri sevdiğinizden emin olmalısınız. Being gifted is not enough either. Doğuştan yetenekli olmak yeterli de değil. You still have to learn, study and practice for an admirable career even if you have extraordinary skills. Her ne kadar olağanüstü yetenekleriniz olsa bile sizin halen hayran bırakılacak bir kariyere sahip olabilmeniz için öğrenmeye, çalışmaya ve pratik yapmaya ihtiyacınız var. Bu yorumlardan şimdi aşağıdaki cümleleri true false şeklinde değerlendirelim. Birinci ifadeye baktığımızda success is a matter of luck. Başarı bir şans işidir. Bu ifade yanlıştır. İkinci satırda that's why success cannot be a matter of luck. It's not a coincidence. İşte başarının şans olmamasının sebebi budur. Bu bir tesadüf değildir ifadesinden bunun yanlış bir ifade olduğunu anlıyoruz. Bu sebeple buraya false yazacağız. İkinci ifadeye baktığımızda if you are successful, you don't need to study or learn anymore. Eğer başarılıysanız artık çalışmanıza ve bir şeyler öğrenmenize gerek yoktur. Bu ifade yanlıştır. Çünkü son satırda you still have to learn, study and practice for an admirable career even if you have extraordinary skills. Olağanüstü yetenekleriniz olsa bile gerçekten hayran bırakılacak bir kariyere sahip olmak için halen öğrenmek, çalışmak ve pratik yapmak zorundasınız ifadesine göre bu ifade yanlıştır. İkinci soruya da false yazacağız. Son ifadeye baktığımızda successful people are always diligent their work. Başarılı insanlar her zaman işlerinde özenlidirler, gayretlidirler. Bu ifade ilk girişte verilmişti. Başarılı insanlar her zaman işlerinde iyidir. Bunu karşıladığı için üçüncü soruya da true yazacağız. E bölümünün çözümünü de tamamladık. F bölümüne baktığımızda read these situations and write a sentence using should have or shouldn't have. Durumları okuyun. Should ifadesinin modal perfect ifadesi şeklinde kullanarak cümleyi uygun bir şekilde tamamlayın.
Şimdi bu yapıyı bir hatırlayalım. Gerçekleşmiş bir durum vardır. Buradan çıkarılacak yorum şu olacaktır. Keşke şunu yapsaydın, yapmama şeklinde yorumlar elde edeceğiz. Birinci cümleye baktığımızda You didn't tell me that it was Mike's birthday yesterday. Dün bana Mike'ın doğum günü olduğunu söylemedin. He got angry with me. O bana kızdı. Buradan şöyle bir sitemkar ifade çıkacaktır. Dün bana Mike'ın doğum günü olduğunu söylemen gerekirdi. Söylemedin. Bak bana kızdı. Bu yorumu kullanarak should have verb 3 yapısını kullanarak cümlemizi oluşturalım. You should have told me that it was Mike's birthday yesterday. Senin dün bana Mike'ın doğum günü olduğunu söylemen gerekirdi. İkinci cümleye bakıyoruz. He gave me a very expensive present on my birthday. O bana doğum günümde çok pahalı bir hediye verdi. That was not necessary. Bunun gereği yoktu. Buradan şöyle bir yorum çıkarabiliriz. Onun doğum günüm için bana çok pahalı bir hediye vermesine gerek yoktu. Bunu da shouldn't have verb 3 ifadesini kurarak cümlemizi oluşturalım. He shouldn't have given me a very expensive birthday present. Onun bana çok pahalı bir doğum günü hediyesi vermesine gerek yoktu. Bu şekilde de F bölümü tamamlandı. G bölümünde açıklamamızı okuyarak çözüme başlayalım. Replace the underlined words with the ones in the box. Kutudaki kelimelerle altı çizili kelimeleri yer değiştirin. Make necessary changes. Gerekli değişiklikleri yapınız. Öncelikle kutu içerisinde verilen kelimelere bakıyoruz. Overcome, bir şeyin üstesinden gelmek. Inspire, bir şey için ilham vermek. Support, desteklemek. Fail, başarısız, başarısız olmak. Birinci ifadeye bakıyoruz. She had to work harder than her brothers to beat the gender discrimination in the family. O, ailesindeki cinsiyet ayrımın üstesinden gelmek için erkek kardeşlerinden daha fazla çalışmak zorundaydı. Buradaki beat'in anlamına bakıyoruz. Aile içerisindeki cinsiyet ayrımın üstesinden gelmek, bunu yok etmek anlamında overcome ifadesini karşılamaktadır. Overcome'ı olduğu gibi boşluğa yazmamız lazım. İkinci cümleye bakıyoruz. It's really annoying that the United Nations is unsuccessful to find a solution to stop war in Ukraine. Birleşmiş Milletler'in Ukrayna'daki savaşı durdurmak amacıyla bir çözüm bulamamasındaki başarısızlık gerçekten sinir bozucu. Unsuccessful buradaki başarısızlık anlamında kullanılmakta. Bunu karşılayan ifade de fail'dir. Boşluğa fail yazacağız. Üçüncü ifadeye baktığımızda My brothers helped me during my university education. Erkek kardeşlerim bana üniversite eğitimim sırasında yardımcı oldu. Luckily, money was not a problem for me. Çok şükür para benim için sorun olmadı. Erkek kardeşlerim bana yardımcı oldu. Yani beni destekledi ifadesi support ve uymaktadır. Geçmiş zaman olduğu için de supported şeklinde yazacağız. Dördüncü ifadeye bakıyoruz. Nobel Prize winner Aziz Sancar's success encourages me to be an important scientist one day. Nobel ödülü kazanmış olan Aziz Sancar'ın başarısı bir gün önemli bir bilim insanı olmam için bana cesaret vermekte. Cesaret verme ifadesini karşılayan İfade de ilham vermek şeklinde inspire ifadesidir. Geniş zamanda kullanıldığı için buraya inspire'ı inspires şeklinde yazacağız. Son sorumuzla da G bölümünün çözümünü tamamladık. Yazılımızın en son bölümüne geldik. Açıklamamızı okuyoruz. Match the museum's types with the pictures. Resimlerle müze çeşitlerini eşleştirin. Öncelikle verilmiş olan müze türlerine bakıyoruz. Space Museum, uzay müzesi, Toy Museum, oyuncak müzesi, Art Museum, sanat müzesi, Wax Museum, bal mumu müzesi, Natural History Museum, doğal tarih müzesi, Technological Museum, teknoloji müzesi, History Museum, tarih müzesi, Science Museum, bilim müzesi. Şimdi bu kelimeleri görsellerle eşleştirelim. Birinci görsele baktığımızda bir dinozor iskeletini görüyoruz. Bunu doğal tarih müzelerinde görebiliriz. Bu sebeple boşluğa Natural History Museum yazacağız. İkinci görsele baktığımızda bir astronot görüntüsü var. Bu da uzay müzesinde görmek olağan bir durumdur. İkinci boşluğa Space Museum yazacağız. Üçüncü görsele baktığımızda bilimsel bir görüntülerin ikonlarını görüyoruz. Bu görsel bilim müzesi ile eşleşmekte. Bu sebeple buraya Science Museum yazıyoruz. Dördüncü görselde oyuncaklar görüyoruz. Oyuncak bebekler. Oyuncak müzesinde olması olağan bir durumdur. Buraya Toy Museum yazıyoruz. Beşinci görselimizde Virtual Reality Glasses, sanal gerçeklik gözlüğünü görüyoruz. Teknolojiyle ilişkili olduğunu göz önünde bulundurursak Technology Museum'un buraya gelmesi uygun düşecek. Altıncı görsele baktığımızda burada resim galerisini görüyoruz. Sanatla ilişkili olduğu için Art Museum buraya uygundur. Yedinci resmimizde tarihi eserler görüyoruz. Bunları da Tarih Müzesi'nde görmemiz uygun düşeceği için History Museum olacak. Son görsele baktığımızda Mustafa Kemal Atatürk'ün bal mumundan yapılmış bir heykelini görüyoruz. Bal mumu çalışmaları da çoğunlukla bal mumu müzelerinde bulunacağından bu boşluğa da Wax Museum yazarak 11. sınıf 2. dönem 1. yazılı örneğinin çözümünü de tamamlamış oluyoruz. Sizlere sınavınızda başarılar ve iyi çalışmalar diliyoruz. Yeni çalışmalarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. İyi çalışmalar.